Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Giant Rush oynuyoruz. Evet. Başlayalım. Şöyle gideyim arkadaşlar. Sonra da çok güzel olur. Kral oldum. Sen abine niye dalıyorsun? <laughs> Kusura neyse boş. Söyleyeyim. 5 4. İnterneti kapatayım yani. Arkadaşlar interneti kapatıyorum. Yine sandım. Ya bu. Şşt. Ya yanlışlıkla bastım arkadaş. Kusura. Neyse. Ne? Söyleyemedim ya. Çıkalım neyse. Yes diyelim. Heh. Başladık. Evet, iki tane anahtarım oldu. Hadi bakalım. Ve vurdum. 5. Ya sürekli reklam çıkıp duruyor. Nasıl oldu ya? Arka. Yine sandım. Şunu gösterme ya. Evet, 3. level'dayız. Duvarda kırdık tuğlaları. Ve bunu da tamamlıyoruz. 4.8. İyi ya. Ve çıktım. Cız şapkamız. Aynı Harry Potter'a benzedim ha. Sanki Harry Potter oldum. Ha.
Oo bak. Bu güzel oldu. Oğlum boss çıktı ya. Ve 9.8 ve 10.4. İşte kol. Ya boş ver ya, istemiyorum. Neyse ben devam ediyorum. Arkadaşlar. Evet abi. Yine şu mora geldik. Ya hala 5 oldu. Dın dın. Ben bunları niye harcamıyorum? O yeni güncelleme gelmiş galiba. Aynen. Evet. Devam edelim. Bonus geldi. Yukarıda bonus level yazıyor. Bütün elmasları toplayacağım. Bütün. 15.2 ve 16.4. Dur. Heh. Soytarı oldum galiba ya. Soytarı gibi. Şuradan gitmemi istiyor.
Gel sen buraya mor. Senin işin bitti. Gördünüz mü arkadaşlar? Adamımızı güçlendirdim. Adam. 6. Polis olacağız. Ya yanlışlıkla tıktı. Oha, nasıl oldu? Neyse. Şunlar. Şöyle gidelim. Allah, yanlış oldu. Aynı boydayız. Çok fazla güçlü olmadığım için aşçı olduk ya. Boss'a geliyoruz yavaş. Evet. Allah Allah! Yanlış gidiyorum ya sürekli. Çok büyük oldum. Hani boss yok. Arkadaşlar şarjım tam. Ya neyse ya. Ayvayı yedik galiba. Hı. Şövalyeye yani.
16 oldu. En iyisi. Arkadaşlar. Allah Allah. Lava değdim ya. Neyse bir şey olmaz. Açayım diye. Evet arkadaşlar, bu son kez daha oynayayım. Hatta iki kez daha oynayayım. Videoyu kapatayım. Evet, şöyle elmaslarımızı da alalım. Elmas zengin olduk ya. 24, 26, 28, 30 ve 30.6. Şapka makka çıkarmak istemiyorum ya. Çok şapkam oldu. Bakalım. Bayağı yok yani, neyse. Son kez oynuyorum arkadaşlar. Video kapatırım sonra. Oha, peşimde adam geliyor ya galiba. Neyse.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.